Başlat.
Merhaba arkadaşlar, ben Yavuzhan.
Ben de Onur.
Sizlerle birlikte Hunger Games'in 11. bölümünde buluşuyoruz. Ve başta Onur.
Abi telefonu çalıyor.
Biliyorum. Ama şu an basamam.
Deli gibi zırh çıktı lan. Koş abicim, koş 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 abicim.
Neredesin?
Ha? Sen yardır, ben senin arkandayım.
Tamam.
Dur yemeğimi de yiyeyim. Ne oluyor lan?
Telefonu çaldı.
Ha?
Telefonu çaldı ya. Şuna bak.
Konuşacak konuş. Kim arıyormuş?
Annem.
Aç. Aç konuş abi.
Şu an açamam, açamam.
Oğlum aç konuş, ne olacak?
Senin beni koruman lazım. Adam var Onur. Onur adam var.
O adamı al.
Esas sen al o adamı. Herifin iron pantolonu var.
He, benim elimde de kılıç vardı ya.
Evet var.
Yok, balık var. Abi adam az önce nitro gibi bir şey yaptım ya herhalde.
Oğlum şurada da altın zırhlı. Oha, ortada 3 kişi var. 4 kişi var ortada. Onur yardır.
Al. Orta meydan muharebesi.
<laughs> Aynen lan. Onur vur, bana vurma mal.
Pantolonu sen al.
Onur al. Onur hadi gidelim.
Aldım.
Adam var şurada, koş.
Hadi. Yalnız hiç yemeğimiz kalmadı abi.
Benim var.
Ha tamam tamam.
Sana da veririm. Oğlum burada 3 tane adam var.
Bekle bekle bekle, kapışsınlar.
4 tane adam.
Oo, hemen hemen hemen. Lan bana vuruyor.
Aa pardon pardon pardon, tamam tamam gör. Onur al kılıç, Onur, Onur.
Abi al.
Onur kılıç.
Ver.
Onur al ayakkabı.
Ver.
Onur al yemek.
Ver.
Onur al ender pearl.
Al al hayvan.
Onur adam.
Adam çok güçlü. Dal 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 dal.
Vurma.
Oha. Lag'dan gitti lan adam. Adam lag'dan gitti vallahi.
Iron Pearl. Ya oğlum bütün itemler sana geldi ya.
Şş, Iron chest plate ister misin?
Oo.
Ha. Şimdi en güçlü ben oldum.
Ben kili aldım. Bütün itemler sana geldi.
Abi sesin kısık geliyor. Bayağı kısık geliyor.
Kalkacağım.
Lan Yavuz, Iron chest plate ister misin?
Oğlum adam vardı.
Iron kılıcım var, bekle beni.
O her boku sen aldın zaten.
Yavuz sesin çok kısık geliyor, duyamıyorum. Bağır.
Oğlum videoda sesim çıkıyor mu çıkıyor ya.
Vallahi sesin çok kısık geliyor abi.
Oğlum burada yığınla chest var.
Ha.
Ya salak bug yapıyordum senin beynini ya. Mal.
Dur şuna basınca ne oluyor?
He bir şey oluyor. O yüzden ben orada bug yapıyorum yarım saattir. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. Buna da beyin ver ya. Biliyor musun burası şey ya tuzak. Ha yok.
Biliyorum, bence de gidelim.
Yok değil değil. Tamam.
Abi Iron Chestplate vereyim mi?
Var mı da veriyorsun amına?
Var. Bak fazladan bir tane daha çıktı.
Adamda fazladan ayrı chestplate var vereyim mi diyor. Yok verme sen de yedek kalsın hani.
Abi 2 saattir soruyorum.
Ver oğlum soracağına.
Lan amına koyayım. Oha bug yaptım. Bug yapmamışım.
Neredesin hadi lan?
Ha.
Lan durma mal.
Bilerek olmadı.
Bütün canım gitti bilerek olmadı ya. Allah'ım ya Rabbim. Zırh hani.
Bir canın gitti lan yalancı.
Ne bir canım lan ya, canımın yarısı gitti.
Siktir git yalancıya bak.
Evet. Şu an ben senden daha güçlüyüm.
Yumruk.
Çıksana gel gel.
Az siktir. Sıçtı.
Aşağıda çıkış var oğlum görmüyor musun ya?
Salla.
Biliyor musun bu ibne buraya ayarlamış. Dur bekle beni bekle seni göreceğim.
Geldim dostum.
Buradan çıkılmıyor bu ibne burayı ayarlamış. Aa çıkılıyormuş tamam. Neredesin oğlum nereye gidiyorsun gel.
Benim iron şeyim var.
Adam gördüm gel Onur.
Tamam ben aldım onu. Bak yemek çıktı. Oo yemek problemimiz olmayacak dost.
Benim yığınla yemeğim var.
Dur lan koyun mu var buralarda? Koyun varsa öldürme, ben öldüreceğim lan.
Oğlum. Gel gel. Benim zırhım şu an senden daha iyi biliyor musun?
Biliyorum. Ama VS'de derisiz olacağız zaten.
Yo.
Tamam iron kılıçtan alırız, bir şey olmaz. Bak bak küs kazma kazma.
Chest.
Kazma Yavuz.
Dur lan chest vardı o yüzden atladım.
Yavuz kazmadır.
Senin kadar olmasam da olur.
Aha adam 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 adam.
Hani?
Aha bak burada. Ama adamım adam yaparlar değil mi Yavuz? Selamünaleyküm kardeş, barış için geldik. Tabii ki desem yalan olur.
Bir adam daha ben buldum. Şu an indiriyorum.
Adam. Peşindeyim.
Ona ben Ender Pearl attım.
Aa, pek işe yaramadı koyun.
Kaç kişiyiz? 2 kişiyiz Onur. VS atacağız.
Dur dur.
Eşitlenek bir.
Dur bir dur abi. Boş alana gel de.
Dur lan bir dakika. Abi bir dakika, koyunları moyunları öldürüp XP yapayım.
Ya XP'ni seni de hadi lan, video uzuyor mal.
Abi ya.
Video uzuyor gel.
Dur dur abi ya.
Ya dur vallahi vallahi videoyu kapatırım.
Tamam lan tamam.
Gider video. Zaten bunu 10. video olarak atacağım. Öbürünü atamam.
Niye ki?
Atamam atamam. Sen arkamda mısın onu söyle.
Hı? Ben şu an senden kopmuş bir şekildeyim.
Neredesin Onur?
Ortaya gel.
Hayır ortaya değil, yukarı gel. Bak kenarlara hep yükseklik var. Oralara gel.
Dur bakayım senin yerini bulacağım ben.
Aa gördüm ben seni. Şimşek çaktım. Önünde bir... Aa gel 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 Onur bak ha Onur.
Tamam gördüm gördüm. Şimdi buradan kazmalık yapacağım.
Atla atla.
Lan Ender Pearl'e ne oldu ah? Bekle lan canım dostum.
Benim var ya iron kılıcım yok.
Ha?
Üstünde sadece bunlar kalsın. Bak benim üstüme bak. Bunlar kalsın üstünde.
Niye ki?
VS atmayacağız mı? Bir de şu kalsın. Eşek.
Dur abi dur dur. Sen iron kaskını da giy. Onu...
Kaskını çıkar.
Dur bir dakika canım dostum.
Kaskını çıkar sen. Bir de iron kılıcını bırak, benim iron kılıcım yok. Tahta al. Al. İstiyorsan al, bu da var.
Yok tamam gerek yok.
Onun canı daha fazla bak, bence onu al. Bunun canı daha fazla.
3. Dur lan ha. 3.
Lan iron kılıcı bırak.
Tamam bıraktım. 3.
3.
2 1. Nereye gitti lan? Abi şurada VS'yi adam gibi atalım ya. Sıçacağım o. Nerede ya bu çocuk?
<laughs> Bak bak.
Ne oluyor lan? Vuramıyorum, lag var.
Lan aynen vuramıyorum.
Hah. Aa, hadi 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 ya.
Oh yeah. Evet arkadaşlar, bir oyun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 12, 10, 11. videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın diyorum. Sen de hoşça kalın de.
Hoşça kal.
Bay bay.